Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Survivor tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada Batuhan'ı sevenler, destekleyenler ve bu yıl şampiyon olacağını düşünenler videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Melis'e ben sana sesimi yükseltmek istemem, sana sesimi yükselttiğim için özür dilerim diyen Batuhan, Melis ile arayı düzeltti. Bir yanlış anlaşılma sonucu sinirleri gerilen ikilinin araları düzeltmesi de tüm izleyenleri sevindirdi. Ben seni kimsenin üzmesine izin vermem demesinin üzerinden sarılan Melis ve Batuhan'ın gerginliği de son buldu. Batuhan'ın bu hareketi tüm adanın hoşuna giderken seyircilerin de takdirini toplamasına sebep oldu arkadaşlar. Batuhan'ın takım arkadaşlarıyla arasını teker teker düzeltmesi de seyircilerden gelen Batuhan bu yılın şampiyonu olacak, şampiyona yakışır hareketler sergiledi. Yorumları ise seyircinin Batuhan'ı ne kadar sevdiğini de gözler önüne serdi. Yarışma performanslarıyla da herkesin konuştuğu Batuhan, adada sergilediği örnek davranışlarıyla herkesin kalbini kazandı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.